Ayaklarımı tutuyorum. Tir tir titriyoruz.
Özgür Efe'nin Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ben de buradayım. Şimdi dalacağım ben. Ben buradayım.
<laughs>
Sizi Japon balıkları sizi.
Onu Instagram'a atsanıza.
Hadi kanalına giriş yap.
Instagram'a değil de YouTube'a atacağız.
Şimdi Efe kanalına giriş yapıyor hadi.
Zaten havuza soktular yüzümü. Güzel.
Efe kanalına giriş yap.
Tavşan havuz versenize ya.
Güreşi.
Acıktım ben, havuz dedim bana.
Kız video açılınca tavşan oldu.
Ya havuz versenize. Havuzum ıslandı zaten.
<laughs>
<laughs> Ya bırakın.
Buraya gel.
Bırakın.
Bilal'i alıyoruz.
Amerikan güreşi yapıyorlar herifler. Bir metrelik suyun içinde.
Deve güreşi yapalım mı?
Tamam taşı beni.
Ya.
Deve güreşi.
Ya sen çok ağırsın Yusuf.
Efe.
Oha, dizlerim.
Hayır.
Siz de gelin siz de. Havuzda çok yer var.
Ay.
Havuç havuç.
Efe deve güreşi yapacağız hadi.
Havuç havuç.
Hadi. Ayağa kalk.
Havuç havuç.
Betül'le sen, benle Efe.
Ya ben tavşanım, havuç havuç. Anlamıyor musun?
Efe ben seni kaldıracağım, bunları döveceğim, tamam mı?
Havuç havuç.
Dur Efe.
Ya anlamıyor musun? Havuç sana.
Havuç.
Hadi başla Efe. Efe vur Efe.
Al sana havuç.
Ya ya.
Efe dal Efe.
Havuç.
Efe'yi de.
O ekmek.
Efe hepsini dövüyor.
O ekmek havuç değil.
Vur Efe, Efe ellerinle ayaklarını vur. Efe'yi kalkan olarak kullanıyor. Efe yapıştır.
Tavşan mı? Dalın dalın.
Hadi Efe dövüyordu.
Dalın Özgür. Yapma ya. Yusuf yapma.
Yusuf yapma yapma Yusuf.
Kimse kimse yani batırmayacaktı.
Ya götür. Ama deve güreşi. Efe bunu bırak. Hadi bak şimdi. Ben Bilal'e, <laughs> sen Betül'e dal.
Ben buralarıma kadar açacağım. Kıvır kıvır. Aa, gitmiş bak. Dur şuraları. Ben burama kadar geldim.
Yapışa bak. Yapışa bak.
Ben açayım şu.
Bu Efe'nin kanalı, Efe bir çıt bile çıkarmadı.
Efe'nin kanalı böyle boğdular.
Efe.
Boğdular Efe'yi getirdi.
Efe. Git kanalına giriş yap. Onu bile yapmadık.
Özgür Efe, gel kanalıma hoş geldiniz de.
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
Efe. Efe yüzüyordu.
Özgür Efe hani yapıyordun ya babacığım.
Bacakları toplayın be. Bacakları toplayın.
Kanal Özgür Efe, Özgür Efe. Hani kanalıma hoş geldiniz diyordun ya.
Gel buraya. Gel gel. Bu.
Bilal ölüyor.
Ya. Ya.
Gir içeri Bilal.
Yeter ya. Yamuktum zaten.
Zaten. Sağ dışına çıkma.
Yamuktum. Ya gitmiyor. Ya ya. Hadi orada. Ya bir suya.
La la la,
Niye vuruyorsun lan sen?
Hadi yok bak oradan.
Ay arkaya düşer.
Hayır, size.
Efe sarıl bana.
Hadi Efe birlikte dalalım mı?
Evet.
Efe, tüm dedikler yok.
Düşer arkaya düşer. Ay aman aman. Özgür Efe otur.
Özgür Efe bu tarafa gel, bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Efendim Bilal. Bana su mu atıyorsun sen?
Ama su atmak var,
Özgür Efe yapma.
Özgür Efe vurmak yok.
batırmak yok, tamam mı?
Vurmak yok kimseye.
Çok iyi.
Evet kimseye vurmuyorsun. <laughs>
Oh! Dal dal. Havuç havuç havuç. Havuç.
Bilal, Bilal bir çıksana.
<laughs>
Mesnevi'den yapar.
Havuç. Özgür Efe'yi tut ayak, el, bacakları hem toplayın.
Mesnevi.
Hadi Özgür Efe'yi, hadi bacakları toplayın.
Güneş de tam vuruyor ha kafalarına. Ay yoruldum lan.
Toplayın bacakları. Bacakları toplayın. Bacakları toplayın.
Sen topla.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kanala abone olun.
Var. Var.
Ve like atın.
Benim var. Benim var. Kanalı. Benim var. Polis bey şikayetçi oluyorum. Kanala Yusuf Bey beni boğdu. Kanala havuç. Kanala havuç alın. Gördüğünüz gibi. Kanala havuç alın. Merhaba Şahangiller grubumuza hoş geldiniz. Ben de kanalımıza havuç getirin.
Efe git kanalını kapat. Efe kanalı kapat yoksa bitmeyecek bu.
Kanalımıza havuç alın.
Özgür Efe.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hadi bay bay yapalım.
Bye bye.
Şahangiller kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan görüşeceğiz. Bay bay. Havucumu yiyin.
Bye bye.
Havuç değil.
Abi.